Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan onuncu sınıf kazanım kavrama testlerini çözeceğiz. Kazanım kavrama testi on beşi çözüyoruz. Optik iki testi. Evet, ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki şekildeki eşit kare bölmeli düzlemde bulunan düz ayna önüne konulan K cisminin görüntüsü hangisi gibi olur diyor. Şöyle ki ben burada şöyle bir yöntem yaparım arkadaşlar. Bu K cisminin üzerindeki e, belirgin yerlere birer isim adlandırırım ve bu, bu seçtiğimiz noktaların, bu isimlerin e, görüntülerini alır. Ondan sonra birleştirme yöntemine gideriz. Daha kolay olur diye düşünüyorum. Şöyle yapalım bakın. Şöyle yapalım. Diyorum ki şurası bizim birinci noktamız olsun. Buraya A noktası diyelim. Şuraya B noktası diyelim. Bakın şurası C, şurası da D olsun diyelim, değil mi? Şimdi baktığım zaman ben şunu biliyorum. Bir aynada, bir aynada bir noktasal bir cismin görüntüsünü almak için buraya kadar, D'ye kadar uzaklık aynaya dik olacak şekilde gittiğimizde bir o kadar da diğer tarafa gidersem ben burada ne yapmış oldum? Simetrisini almış oldum. Cisim buradaysa görüntü burada oluşur deriz. Hemen başlıyoruz. Diyoruz ki bakın A noktasından itibaren şöyle ki A'dan itibaren diyorum ki bakın şöyle yarım köşegen kadar geldim. Yarım köşegen giderim. A noktası buradadır arkadaşım. B'ye baktığım zaman B'den şöyle bir buçuk köşegen geldim. Bir buçuk köşegen gidiyorum. B noktası buradadır derim. C'den aynı şekilde bakın bir buçuk köşegen geldim. Devam ediyorum. C buradadır derim. D'den tam bir köşegen gelirim. Bir köşegen gittim. D de buradadır. Şimdi artık geriye kalan şudur arkadaşlar. Bu e, noktaları birleştirmektir. Bakın A'dan C'ye direkt bir çizgi çizeceksiniz. B'den buraya bir dikme gelecek ve C D'yi birleştirmiş olacağız. Şekle baktığımızda Ceyhan seçeneğindeki görüntüyü elde etmiş oluruz. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Şekildeki düzlem ayna O ekseni etrafında dönebilmektedir. Buna göre I ışını, ışık ışınının kendi üzerinden yansıyabilmesi için düzlem ayna hangi yönde kaç derece döndürülmelidir? Şöyle ki arkadaşım, bizim gelen şu I ışınının kendi üzerinden geri yansıyabilmesi için aynanın şu pozisyona gelmesi gerekir, değil mi? Işığı, ışığın doğrultusuna dik olacak şekilde. Dolayısıyla bizim bu aynayı tabii ki bir yönünde çevirmemiz gerekir arkadaşlar. Şöyle bir kuralımız vardı bizim. Eğer ki ayna alfa kadar herhangi bir yönde dönerse yansıyan ışın, bakın yansıyan ışın yansıyan ışın aynı yönde iki alfa kadar döner derdik. Şimdi arkadaşlar gelen ışını görüyoruz. Bir de yansıyanını çizelim biz bunun. Bir de bunun yansıyanını çizelim. Bakın evet, şurayı bir kapatalım. Yansıyanımız şu mu olacaktır? Şöyle ki şu şekilde yansıyacaktır değil mi? Şöyle çizelim. Bakın normal doğrultusunu da çizersek eğer buradaki normal doğrultumuz şudur. Bu normal doğrultusuyla yaptığı açıya bakıyorum. Diyorum ki arkadaşım sen şu anda altmış derecelik açı yaptın ve yansıdığında da elbette ki altmış derecelik açı ile yansıyacaksın. E şimdi biz ne istiyoruz? Biz diyoruz ki bu ışın, yansıyan bu ışın kendi üzerinden geri dönsün, değil mi? Bu ışın kendi üzerinden geri dönmesi için, yani buradan şu şekilde geri gitmesi için bu ışının şöyle buraya kadar yansıyan ışının dönmesi lazım. Yani toplamda kaç derece arkadaşım? yüz yirmi derece dönmesi gerekir. O zaman diyorum ki ışığın, yansıyan ışığın yüz yirmi derece dönmesi için bakın iki alfaya yüz yirmi ise alfa altmış olur. Yani aynanın altmış derece döndürülmesi gerekir diyoruz. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz. Bir düzlem aynada cismin görüntüsü için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Şöyle ki bir düz aynamız olsun, bakın şöyle. Şuraya da bir cisim yerleştirmiş olalım. Şöyle bir cismimiz olsun. Bu cismin aynadaki görüntüsü şöyle olur diyoruz. Aynaya uzaklığın ne kadarsa aynı miktar gideceksin arkadaşım. Yani simetriğini alacaksın diyoruz. Görüntümüz bu olur. Cisim bu ise görüntü budur. Cismin boyu ne kadar ise görüntünün de boyu o kadardır arkadaşım. Cisim yukarıya bakıyor. Bakın görüntü de yukarıya bakıyor. Yani görüntü düz olacaktır diyoruz. E, aynanın içerisi diye tabir ettiğimiz şu bölgede oluşan görüntülere biz ne diyoruz arkadaşım? Sanal görüntü diyoruz değil mi? Ya da başka bir tabirle ışığın, e, yansıyan ışınların uzantılarının kesiştiği görüntülere, kesişerek oluşturdukları görüntülere sanal görüntü diyoruz. Dolayısıyla aynada, düz aynada e, düz görüntü, aynı boyda görüntü, eşit uzaklıkta, simetrik ve sanal görüntü oluşur diyoruz. Şıklara baktığım zaman hangisi yanlış diyor. Görüntü simetriktir. Evet, daima düzdür. Yani cisme göre düzdür. Boyu cismin boyuna eşittir. Ayna ile uzaklık görüntü cismin aynaya uzaklığına eşittir. Evet. E, düzlem aynada görüntü gerçektir diyor. Yanlış diyor. Bu hatalı arkadaşım, her zaman sanaldır. Cevabımız Edirne'dir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz ile devam ediyoruz. Şimdi X, Y, Z düzlem aynalarıyla kurulmuş bir sistem var eşit kareli bölmede. Buna göre I ışını toplam kaç yansıma yaparak sistemi terk eder diyor. Hemen biz burada e, ne yapalım? Işığı devam ettirelim, yansımalarını gösterelim. Şimdi bakın X cismi, e, X aynası ne yapmış? X aynası Sistemde bir köşegen üzerine oturtulduğu için X'in normali şudur arkadaşım. Bakın X'in normal doğrultusu budur. Dolayısıyla hemen şurada da Y'nin normalini, gerçi önce ışığı yansıtalım değil mi? O gözükmeyecektir nerede olduğu. Diyorum ki geldi, e, kırk beş derecelik açı yapıyor görüyorsunuz. Dolayısıyla ne yapacak? Elbette ki şöyle bir yansıma yapacak deriz. Hemen buradaki normali çizersek, bakın buradaki normal de ayna köşegen olduğu için normalde buna dik olmak zorunda olduğu için o da köşegen olacaktır. Dolayısıyla e, gene kırk beş derecelik açıyla geldi. Elbette ki böyle yansıyacaktır. Güzel. Şimdi ne yaptı arkadaşım? Şimdi artık Z aynasına dik olacak şekilde geldi. Elbette ki bakın şöyle gelmiştik. Böyle geldik. Böyle gittik. Aynaya dik geldiği için kendi üzerinden geri gelecek. E, tabii ki Y'ye tekrar bu noktada geldiğinde gene aynı yoldan yansıyacak ve sistemi bakın buradan terk edip gidecek. Şimdi sayalım. Bakın X'ten ilk yansımamız bir. Geldik Y'den yansıdık iki. Z'den yansıdık üç. Tekrar geri geldik. Y'den tekrar yansıdık dört. Geldi X'ten bir daha yansıdı beş ve sistemi terk etti. Dolayısıyla cevap Ceyhan olacaktır. Toplam beş defa yansıma olmuştur. Evet, beşinci sorumuz. Eşit kare bölmeli düzleme şekildeki gibi yerleştirilmiş X, Y düzlem aynalarına K L M ışınları gönderiliyor. Buna göre K L M ışınlarından hangileri kendi üzerinden geri döner diyor. E ben şunu biliyorum arkadaşım, bir düz aynaya eğer ışık dik geldiyse, yani normal doğrultusunda geldiyse kendi üzerinden geri yansıyacaktır. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Gelen ışınların, e, hangi doğrultuda geldiklerine bakacağız. Şimdi hemen bakın şuradaki K ışınını hemen aynamıza doğru gönderiyorum. Şöyle gitti, değil mi? L'yi gönderelim. Hazır kalemimizi ayarlamışken. Bakın o da böyle gidecek. Tam olarak çizmeye çalışıyorum. Evet, bu da böyle gidecektir. Doğru mudur arkadaşlar? Evet. Gidiş doğrultuları budur. Şimdi şuradaki fazlalık kısımlarını da alalım. Şöyle net bir şekilde gösterelim. Gelen ışınlar bakın böyle geldiler. Peki bunlar nasıl yansıyacak arkadaşım? Bunlar eğer ki normal doğrultusunda geldi ise e, o zaman kendi üzerinden geri yansıyacaklar. Şimdi K'ya gel, K ışınının X'e geldiği noktaya baktığımda şimdi X aynası bir köşegen üzerinde duruyor görüyorsunuz. O zaman e, aynanın normali de köşegen olacaktır. O zaman bakın normal doğrultumuz budur. E, ışın normal doğrultusuna geldi. Elbette ki kendi üzerinden geri yansıyacaktır. Bu bizim için e, bu K geçerlidir o zaman diyoruz. Kendi üzerinden geri yansır. Peki L'nin geldiği noktadaki normal doğrultusunu çizersek şöyle ki şöyle ki e, arkadaşlar bakın ayna ikiye bir şeklinde yerleşmiş değil mi? ikiye bir şeklinde yerleşmiş. Şöyle ki şurası iki, bir birim, burası iki birim olacak şekilde. O zaman normal doğrultusu da ikiye bir şeklinde gidecektir. Öyle ilerleyecektir değil mi? Yani açıların birbirine eşit olması adına. Dolayısıyla şuradaki normali çizersem bakın şöyle şu doğrultuda gidecektir gene. Yani bu burada e, ne yapmıştır? Dik olarak gelmiştir arkadaşım. L de kendi üzerinden yansır. Ancak M noktasındaki normali çizersek o birazcık şöyle paralel gibi olacak değil mi? Diğer normale çizdik. Ancak baktığınızda e, bunun belli bir açıyla geldiğini görürsünüz. Dolayısıyla o böyle gidecektir. Kendi üzerinden geri yansımaz ama L ve K kendi üzerinden geri yansır. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. Evet, altıncı sorumuz. K L düzlem aynaları ile oluşturulan düzene X, Y, Z ışınları şekildeki gibi gönderiliyor. X, Y, Z ışınlarının L aynasından yansıma açıları arasındaki ilişki nedir diyor. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen diyelim ki bu ışınları biz bir devam ettirelim. Nasıl gidecekler? Şimdi öncelikle normal doğrultularını çizelim. Bakın şuradaki normal doğrultumuz bu. Buradaki normal doğrultusu da budur arkadaşım. Dolayısıyla bu ışınlar e, geliş açılarıyla gelme açılarıyla yansıma açıları eşit olacak şekilde gider. Diyorum ki bakın şöyle çizelim. X böyle geldiğine göre ne yapacaktır? Bakın şu şekilde devam edecek. E, buraya geldikten sonra da bakın normalle kırk beş derecelik açı yaptı. O zaman da şöyle yoluna devam edecek diyebiliriz değil mi? X bunu yapar arkadaşım. Peki Y'ye bakalım. Y'yi de maviyle çizelim. <clears throat> Diyorum ki Y böyle geldi. Pardon, şöyle kalemimizi düzeltelim. Evet. Şuradan geldi Y. Değil mi? Yaptığı açıya bakıyorum. Şimdi bunu e, açıyı tespit edemiyorum tam olarak kaç derece olduğunu. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Diyorum ki arkadaşım sen normalde ne kadar uzaklıktasın? iki birim. Hemen iki birim uzağa git. Buradan geçecek diyorum. Hop. Dik olacak şekilde geldi. Bakın o da buraya kadar gelmiş oldu. Dolayısıyla bunun normaline bakarsak onun normali de şudur. Bu da böyle şu şekilde yansıyacak deriz. Z'ye baktığımız zaman ise Z'ye bakalım arkadaşlar. Onu da onu da ne yapalım? Yeşille çizelim. Evet, şöyle geldi. Aynı yöntemle yaparsam bakın bir birim uzaklık, bir birim gideceksin. Şuradan geçecek deriz. Değil mi? Bakın o da şöyle bir şekilde geldi buraya. E, dolayısıyla bakın Y'ye göre daha büyük bir açı yaptı. O da şöyle bir şekilde gidecek diyebiliriz. Şimdi baktığımda <clears throat> şimdi baktığımda arkadaşım X'in açısı şudur. kırk beş derece gibidir. Gibi bir açıdır.
Y'nin şu açıdır. Bakın Y'nin aynı zamanda gelme açısı da budur. İkisi birbirine eşit olacaktır bunların. E, dolayısıyla bakın burası kırk beşten büyüktür. O zaman hemen diyeceğim ki Y'nin yansıma açısı X'ten pardon büyüktür diyeceğiz. E, Z'ye baktığımda bakın Z'ninki Y'den daha büyük arkadaşlar değil mi? Z buydu. Y bu idi. Z'nin yansıma açısı X'inkinden daha büyüktür. Y'ninkinden daha büyüktür pardon. O zaman şöyle Z büyüktür, Y büyük, X olacak deriz. Yani cevap Adana olur. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuz. Kutu içindeki düzlem aynaya gönderilen I ışını I bir ışını olarak kutuyu terk ediyor. Şimdi I ışının aynadan yansıdıktan sonra I iki ışını olarak kutuyu terk etmesi için ayna hangi yönde kaç derece döndürülmelidir diyor. Şöyle ki bakın arkadaşlar. Öncelikle diyorum ki bak bu ışın böyle geldi. Burada bir ayna vardı ve buradan yansıdı, şu şekilde gitti. Doğru mu? Aynamız böyle duruyordu. Şimdi şunu istiyoruz. Diyoruz ki bakın ışın gelecek ve şöyle gidecek arkadaşım. Şimdi buradaki aynayı buradan buraya taşımak gibi bir durum söz konusu. Buradaki çizime aldanmayın. E, onu söyleyeyim size, ayrı ayrı değerlendirin. Bizim bu aynamızın şöyle olması gerekir değil mi? Ha, dolayısıyla ayna bakın şöyle dönmüştür. Böyle dönmüştür. Yani bir yönünde döndü diyebiliriz arkadaşlar. Burayı şimdi siliyorum. Siliyorum. Şöyle bir yöntem kullanacağız. Az önceki sorularımızdan birinde kullanmıştık. Dedik ki bir aynayı biz e, alfa açısı kadar çevirirsek eğer aynayı, yansıyan ışında iki alfa kadar dönecektir. Şimdi ben de diyorum ki arkadaşım bak, birinci ışının doğrultusu bu. İkinci ışının doğrultusu bu. Bunlar arasındaki şu açı kaç derecedir değil mi? Şöyle kalemimizle seçelim. Şurası kaç derecedir? Bunu bulalım. Şimdi burası doksan derece olduğu için, şurası otuz olduğu için burası ne olacaktır arkadaşım? Elbette ki yüz yirmi derece olacaktır deriz değil mi? Bakın şurada küçük bir üçgen oluşturduk. O üçgenden yola çıkarak da söyleyebiliriz. Şurası otuz olacak, doksan, burası yüz yirmidir deriz arkadaşım. Pekala. O zaman ben ne istiyorum? Işının yüz yirmi derece sapmasını istiyorum değil mi? Ha, bakın ne dedik? Ayna alfa kadar dönerse yansıyan ışın iki alfa döner. Gene aynı mantık bakın. yüz yirmi derece dönmesi için elbette ki aynayı altmış derece çevirmek lazım. Yönümüzün de bir yönü olduğunu söylemiştik. Cevabımız Adana olacaktır. Evet, sekizinci sorumuz. Eşit kare bölmeli düzlemdeki G gözlemcisi düzlem aynaya şekildeki konumdan bakıyor. Buna göre gözlemci elli santimetre uzunluğundaki çubuğun görüntüsünün kaç santimetrelik kısmını görebilir diyor. Şöyle ki arkadaşlar, gözün buradaki görüş alanını çizmemiz gerekiyor. Bu görüş alanı içerisindeki kısmı görebiliriz diyoruz. Şöyle ki bu görüş alanını bulmak için de gözden Aynanın kenarlarına birer tane ışın çıkartmamız lazım. Bakın bir böyle bir ışın çıkardım. Bir de bu şekilde bir ışın çıkardım değil mi? Diyorum ki arkadaşım bu ışınlar, bakın birinci ışınımız e, ne yaptı? Aynaya dik olarak geldi. Dolayısıyla değil mi? Bakın şöyle şurası doksan derece. E, o zaman ne yapacak? Kendi üzerinden geri yansıyacak diyebiliriz değil mi? Şöyle kendi üzerinden geri yansır, böyle gider diyoruz. Peki diğeri, diğerini yaptığı açıya bakıyorum. E, tam tespit edemiyoruz. ikiye bir şekline gelmiş. Öteki de o zaman ikiye bir şekline gidecek. Bakın şöyle uzatıyorum. O zaman diyorum ki arkadaşım benim görüş alanım şu bölgedir. Biz bu bölgeyi görebiliriz diyoruz değil mi? Şimdi cisme baktığım zaman ben bu cismin hangi kısmını gördüm? Elbette ki şu kısmını gördük. Yani bir, iki, üç bölmesini gördük. E, toplam beş bölmeydi. elli santimetre olduğuna göre her bir birim bizim için on santimetre demektir. Biz üç birimi gördük arkadaşım. O zaman toplamda üç birim otuz santimetredir. Cismin otuz santimetrelik görüntüsünü görebiliriz. Evet, dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Eşit kareli bölmeli, kare bölmeli düzlemde K L aynaları ile X, Y, Z noktasal cisimleri şekildeki gibidir. Buna göre gözlemci K aynası yardımıyla L aynasında oluşan görüntülerden hangilerini görür diyor. Şimdi öncelikle cisimler noktasal cisim olduğu için birbirini engellemeyecektir. Şöyle ki biz e, buradaki göz ne yapacak? K'ya bakacak. Oradan L içinde oluşan görüntüleri, X, Y, Z'nin görüntülerini görmeye çalışacak. E biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Işığın tersine özelliği vardır. Yani gittiği yoldan geri dönebilir diyoruz. Şöyle ki aynamızı böyle çizdiğimizde şöyle gelen bir ışın böyle gidiyorsa eğer, tam tersi böyle gönderdiğimizde ise böyle gidecektir deriz. Dolayısıyla biz burada şöyle bir şey yapalım. X, Y, Z cisimlerinden önce L, <clears throat> önce L'ye affedersiniz. E, L'ye ışınlar göndereceğiz ve bu L'deki ışınların, L'ye giden ışınların yansıyarak K aynası yardımıyla göze gitmesini isteyeceğiz. Bunu başarabilirsek eğer o zaman e, ne yapacağız? E, tabii ki o cisim göz tarafından da görülecektir diyeceğiz. Şöyle ki X'ten başlıyorum. Bakın X'ten diyorum ki gönderdiğim ışığın arkadaşım bak dik gönderdim. Kendi üzerinden geri gidecek. Hiçbir şekilde Y L'den K'ya doğru gidemedi. Aşağıya göndersem o da zaten şöyle bir şekilde gidecek. Dolayısıyla e, L'den K'ya doğru bir ışın gidemeyecek arkadaşım. E, yani X cisminden çıkan ışınlar için bahsediyorum. E, o zaman da göz X cismini kesinlikle göremez deriz. Şimdi diğerleri için bakalım. Şurayı bir temizleyelim. Evet. Y için bakıyorum. Y için.
Diyorum ki bakın Y'den ışınlar çiziyorum. Bir, buraya gönderdim. Bu ışın kendi üzerinden geri dönecektir. Çok bir şey ifade etmeyecek çünkü K'ya gidemedi. Bakın K'ya gidemedi. Bu o yüzden bizim için önemli değil arkadaşım. E peki buradan bir de diğer uç noktaya çizersek, bakın şöyle çizdim diyelim ki ne yapacak? Bakın bu e, şöyle kırılacak değil mi? Evet, yani yaklaşık olarak şöyle bir şekilde gidecek diyebiliriz. Değil mi arkadaşım? Böyle bir şey gider. Buradan kırıldığında da şuradan şöyle şu açıyı yapacak şekilde gider. Az öncekini de yaptığımızda bakın geride yansımıştı. Dik olarak giden. Şimdi biz şu aralığı görebiliriz. Bakın K yardımıyla göze varabildik diyebiliriz. Çünkü biraz daha farklı açılarla gönderirsem o zaman oraya doğru dönecektir bu ışın. Dolayısıyla biz Y cismini görebiliriz arkadaşlar. Y bizim için tamamdır. Hemen Z'ye bakalım. Z'ye bakalım. Z için de diyorum ki arkadaşım bak bir şöyle ışın göndersen bak bu böyle gidecek. E buradan yansıdığında da hop buralara gitti. E bir de yukarıya gönderirsem o biraz daha dik vaziyette gidecek. Şöyle e, buralara gider. Bu olmaz. Biraz daha böyle küçük açıyla göndeririz. Bakın o zaman şuraya vardı. Buradan da bakın şöyle yoluna devam edecek. Gene göz bölge arasında kaldı görüş alanı içerisinde. E, dolayısıyla ne yapacaktır? Z'deki ve Y'dekiler görülebilecektir diyoruz. Cevabımız Edirne'dir. Evet arkadaşlar, onuncu sorumuz. Eşit kare bölmeli düzlemdeki bir G nok gözlemci G noktasından düzlem aynaya şekildeki gibi bakıyor. Buna göre gözlemci saydam olmayan X, Y, Z, T cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü göremez diyor. Şimdi arkadaşlar ayna önündeki cisimler saydam olmadıkları için ışığı geçirmeyeceklerinden dolayı e, şu şöyle söyleyelim. Mesela Y cismi Z'ye engel olabilir. Z cismi X'e engel olabilir. Cisimler birbirine engel olabilirler. Yani ışığın e, X'ten çıkan ışığın göze doğru gitmesine örneğin Z cismi engel olabilir diyoruz. Yani birbirlerine engel olacaklardır diyoruz. Ancak şunu unutmayalım. Cisimlerin görüntüleri de engel olabilir. Dolayısıyla buradaki en güzel yöntem şudur. E, görüş alanını belirlemek, ancak görüş alanını şu şekilde belirlemek gerekir. Gözün görüntüsünü alarak yaparız değil mi? Bir de görüş alanını. O tekniği kullanalım diyoruz. Bakın şurayı bir birazcık uzatmak istiyorum. Şöyle ki şöyle alıyorum. Diyorum ki şöyle paraleller çizelim. Ee, soruda bize tam olarak vermemiş. Biz kendimiz bunları oluşturabiliriz. Şöyle çiziyorum arkadaşım. Birkaç tane. Evet, bunu zaman kaybı gibi düşünmeyin. Soruyu çözmenizde size yardımcı olacaktır. Evet.
Şöyle ki göz burada, gözün görüntüsü burada olacaktır arkadaşım. T cismi burada, değil mi? Z cismi burada. X cismi iki birim uzaklıkta olduğu için X burada olur. Değil mi? Y üç birim uzaklıktaydı. üç birim gidiyorum. Y de burada oldu. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi şunu yapacağız. Cisimlerden, önce gözden tabii ki şunu yapmamız lazım. Gözden e, aynanın kenarlarına birer ışın çizerek görüş alanımızı belirleyeceğiz. Hemen gözden aynanın kenarlarına ışınlar çiziyorum. Evet, şöyle bir daha alalım. Şu birinci ışınımız, şu da ikinci ışınımız. X, Y, Z, T'nin <clears throat> dördü de görüş alanı içerisindedir. Biz bunların dördünü de görebiliriz gibi gözüküyor. Ancak şuna bakacağız. Ee, diyeceğiz ki arkadaşım bu cisimler az önce söylediğim gibi birbirine engel olabilirlerdi. Şöyle ki gözden T'ye ışın çizebiliyorum. Ben T'yi görürüm arkadaşım. Güzel. Gözden Z'ye de ışın çizebiliyorum. Z'yi de görebiliriz. Ancak, ancak gözden Y'ye doğru ışın çizmek istediğimde bakın şöyle şöyle kalemimizi değiştirdiğimiz için evet şöyle çiziyorum. Bakın bu yolla gitmek zorunda. Ancak ne var burada? T var. T engel olacaktır. Biz Y'yi göremeyeceğiz. Aynı şekilde X'e ışın çizmek istediğim zaman yol üzerinde Z var. Bu ışınlar da buraya varamayacaktır arkadaşım. Dolayısıyla X ve Y görülemeyeceklerdir. Ee, göz tarafından diyoruz. Cevabımız Adana olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testimizdeki son sorumuz on birinci soruyu çözüyoruz. Şimdi eşit karelere bölünmüş düzleme X, Y düzlem aynası ve K L M noktasal cisimleri yerleştirilmiştir. Buna göre G noktasında bulunan gözlemci K L M noktalarından hangilerinin ilk görüntüsünü hem X hem de Y aynasında görebilir diye soruyor bana. Şu önemli bakın arkadaşlar, noktasal olması demek birbirlerine engel olmayacaklar anlamına gelir değil mi? Ne yapacağız? Hemen gelelim. Görüş alanlarını bir çizmeye çalışalım. Görüş alanları içerisindeki e, cisimleri görebileceklerdir deriz. Bakın X'in köşesine ışın gönderdim. Bu ışın nasıl yansıyacaktır? Elbette ki böyle yansıyacak. Bir de diğer köşesine gönderiyorum. Bu da bakın kırk beş derecelik açıyla geldiği için şöyle gidecektir diyoruz arkadaşlar. Normal doğrultularına bakarsak bunların net bir şekilde böyle olduklarını görürüz. Bakın buradaki normalimiz budur. Buradaki normalde budur. Dolayısıyla bakın ne oldu? Cisim, e, buradan bakan göz şu bölgeyi görebilecek değil mi? Şu bölgeyi görebilecek. Yani L'nin ve M'nin olduğu, bakın M tam sınırda ancak çizgiler alana dahildir diye bir kuralımız var. O yüzden biz e, X aynasına baktığımızda L'yi ve M'yi görebiliriz değil mi? X'te. Pekala.
Y aynası için yapalım. Hemen şeklimizi temizliyoruz. Şekli temizliyoruz. Ve tekrardan ışınlar çizeceğiz. Şöyle ki, şöyle ki diyorum ki gözden Y aynasına bir ışın gönderiyorum. Bakın dik gönderdim. Elbette ki kendi üzerinden geri yansıyacaktır. Diğer köşesine bir ışın gönderiyorum. E, bu da normal doğrultusu şöyle bir şeydir. O zaman o da şöyle gidecektir deriz. O zaman arkadaşım bizim görüş alanımız ne oldu? Elbette ki şu bölge oldu değil mi? Şu bölge görüş alanımız oldu. O zaman da diyoruz ki evet, Y aynasına baktığında L'yi ve K'yı görecektir. Her ikisinde görüleni sorduğu için elbette ki sadece L olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Bursa'dır. Evet, bir dahaki e, test çözümünde, soru çözümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim.